Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, kanal tanıtımının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. E, bugünkü kanal tanıtımımızda MuratGG kardeşimiz var arkadaşlar. E, Facebook üzerinden arkadaşlar bana mesaj attı. Ben de bir paylaşım yaptım öyle kanal tanıtımı için. Ve ben de onun kanalını tanıtıyorum arkadaşlar şu anda. E, arkadaşlar Emre bir hafta önce kanal kurmuş. Kanalımızın introsu sanırım bir hafta önce. Evet, kanalımızın introsu diye. Ee, kanalında arkadaşlar genellikle oyun videoları, Clash Royale, Wolf Team çekilen videolar falan. Char işte Wolf Team videoları, eğlenceli videolar, en rahatlatıcı videolar gibisinden. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. E, çünkü çok güzel bir kanal, kanal. Ben birkaç videosunu izledim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız videoyu beğenip aşağıda kanalımızın linkini bırakabilirsiniz. Bir sonraki kanal tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.